Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte moonboys nokta finance burası yeni bir site bildiğiniz gibi. Bir de inceleme videosu yapalım dedik. Token satın almak için Buy Moonboys token diyorsunuz. Buradan bir ile devam et, bir şey olmaz deyip understand deyip continue diyorsunuz. Buradan B N B'yi seçmeniz gerekiyor. sıfır nokta bir B N B yani yaklaşık elli beş dolara buradan milyonlarca token alabiliyorsunuz. Tabii MetaMask'la bağlanmış olmanız gerekiyor. Burada güzel bir telefon dizaynı yapmışlar. Light paper'ları da mevcut, ona da bakalım. Gördüğünüz gibi misyonları, audit raporları var burada. Audit'in raporları var. on bir bin üzerinde yatırımcı almışlar yedi gün içinde. Ve çalışımın yirmi dakika sonrasında bin dört yüz altmış tane yeni yatırımcı kazandıklarını söylüyorlar. Kime yardım edebiliriz diyorlar burada da. Kimiz, kimiz yardım edebilir, biz kime yardım edebiliriz diyor. Burada da yaptıkları yatırım değil de bağışlar diyebiliriz. Aynen. Burada da yönetim hakkında bilgiler var. N F T'ler aya çıkacak diyor burada da. Uzun zamanda iyi şeyler beklediklerini söylüyorlar. Toplam supply'si burada yazıyor. yüzde otuzu dağıtılmış ön satışla. yüzde yirmi beş Bank sekse likidite havuzuna eklenmiş. yüzde yirmi beş de yakılmış. Ço-, ön-, yürürlüğe geçmeden önce roadmap'leri var gördüğünüz gibi burada da. dört bölüme ayrılmış. Nasıl savaşıyoruz? Neden önemli? Siz konuştunuz, biz dinledik gibi birçok icraatları var arkadaşlar. Ve topluluklarına teşekkür ettiklerini burada söylüyorlar. Baktığım zaman MetaWall, MetaMask ve Trust Wallet kullanmanızı söylüyorlar. Neden M F C'yi burada tutmalıyım gibi yazılar da var. yüzde altı komisyon yatırımcılara gidiyormuş. Güvenliymiş. otuz dokuzda, otuz dokuzun üstünde takım üyeleri varmış. Böyle kurucudan başlıyor dağla dağla. Aynı şekilde CoinMarketCap, CoinGecko, F A R, DexGroup, OKEx ve PooCoin Charts'ta da varlarmış arkadaşlar. Burada zaten roadmap hakkında konuşmuştuk. Gördüğünüz gibi burada da bir grafik var anlayabilmeniz adına. Burada da bir kart grafiği yapmışlar. Güzel olmuş. Güzel düşünülmüş bir şey. Burada sıkça sorulan sorular var. Moonboys ne diyor? White paper'ı nereden bulabilirim gibi. otuz dokuz kişilik bir ekip olduklarını söylemiştik. Misyonları burada yazıyor. İncelemek isterseniz linkler açıklamada olacaktır. Gerçek istatistikler gördüğünüz gibi sekiz gün içinde yirmi bir bin yatırımcı kazanmışlar. Burada da Twitter, Telegram, Market Cap, Reddit, Instagram ve toplam yatırımcı sayılarını görebiliyorsunuz.
Ayrıca bir galeri de var arkadaşlar. Eğlence için gelip oraya da bakabilirsiniz. Zaten uzay temalı bir token, bir proje. Dediğim gibi. Burada da bir tanıtım videoları var. Yani nasıl yapılır gibi. Ben size hemen bunun basit çevirisini yapayım. Nasıl satın alınır diyor burada. Tekrar açayım. Ee, şu şekilde. Nasıl satın alınır? MetaMask ve Trust Wallet'ı indir diyor. Browser'a gir diyor DApps'a. Girdiğiniz zaman moonboys nokta finance'e gir diyor. Binance Smart Chain ve import olarak M M C seçti. Slippage'i yüzde on iki yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde swap'e tıkla, on ile otuz saniye arasında işlemin hazır diyor dediğim gibi. Videomuz bu kadardı. Moonboys'u inceledik. Bir videonun sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.